Ayaklarımı biraz daha. Evet. Namaste. Derse başlayabiliriz. Sandalyemizde rahat bir duruşta başlıyoruz. Ne çok önde olun, ne de sırtınızı arkaya dayayın. Ayaklar aşağı yukarı kalça aralığında açık. Ee, kendinizi kapatırsanız daha iyi olur. Çünkü diğerleri de e, sesleri duyuyorlar. Ekranınızın e, sol alt köşesinde bir mikrofon sembolü göreceksiniz. Oraya basarsanız e, ses kesiliyor. Çok teşekkürler. Eller göğsün ortasında, gözleri kapatın. Dik bir oturuş. Yüz kaslarınızı rahatlatın. Burundan doğal bir nefes alalım ve yine burundan verelim. Gözlerimizi yavaş yavaş açabiliriz. Ee, çok fazla sevimsiz şeylerden bahsetmek istemiyorum ama biliyorsunuz içinde bulunduğumuz durumda e, koronavirüsü özellikle akciğerleri etkiliyor. Akciğerlerimizi güçlendirmek için aslında yoga e, yüzyıllardır belli teknikler veriyor. Biz her derste bu akciğerleri güçlendirme egzersizlerini yapıyoruz. Her yoga stüdyosunda bu nefes egzersizleri yapılmıyor ama benim geldiğim, yetiştiğim ekolde e, nefes egzersizleri çok çok önemlidir. Hatta derler ki hiçbir e, poz, duruş, egzersiz yapmasanız da olur ama nefesleri ihmal etmeyin. İsterseniz şimdi bir nefes egzersizi yapalım. E, akciğerlerimizi kuvvetlendirmek için. Şöyle söyleyeyim, normal hayatta akciğerlerin sadece orta bölümünü kullanıyoruz. Çünkü sığ nefesler alıp veriyoruz. Halbuki akciğerlerin üst kısmı ve alt kısmı da var ve normal hayatta bunları kullanmıyoruz. Tamamen atıl kalıyor bu e, kısımlar, alt ve üst kısımlar. E, bunları da devreye sokmak, yoga nefesi dediğimiz şeyi yaparsak eğer otomatik olarak doğal hayatta, güncel hayatta da bu atıl kalan tarafları da kullanmış oluyoruz. E, akciğerler güçleniyor, e, kalbe daha az yük gidiyor.
Ve genel olarak bağışıklık sistemi güçleniyor. İsterseniz başlayalım. Sağ elimizi kullanacağız. Baş parmakla yüzük parmağını kullanacağız. Baş parmağımla sağ burun deliğimi kapatıyorum. Sol taraftan tamamen nefesi ilk önce verelim. İyice ver. Artık akciğerlerde hiçbir şey kalmasın. İşte o kalmasın dediğimiz yerde akciğerlerin alt kısmındaki nefesi de atıyoruz. Hiç yer kalmayınca ondan sonra nefes alın. Akciğerlerin üst kısmını da dolduruyoruz. Yine hiç yer kalmayınca yüzük parmağıyla sol burun deliğini kapatıyorum ve sağ taraftan nefesi veriyorum. Şimdi bu nefes egzersizleri birazcık yoğun egzersizler. Eğer başınız dönerse, ki muhtemelen öyledir çünkü alışık değiliz bu kadar oksijene. Başınız dönerse bu kadar kuvvetli nefesler alıp vermeyin. Yavaş yavaş kendi ritminizde verin. Nefesi sağdan verdikten sonra yine sağ taraftan nefesi al. Bitirince baş parmağınla kapat ve sol taraftan ver. Birkaç kere böyle yapalım. Soldan al, sağdan ver, sağdan al, soldan ver. Herkes kendi ritminde yapsın lütfen. Ve eğer baş dönmesi, kendinizi kötü hissetme durumu olursa ya nefesleri yavaşlatabilirsiniz ya da iki eliniz dizlerinizin üzerinde bekleyebilirsiniz. Çok fazla yapmayacağız zaten. Son ikiyi yapalım. Sonuncusunu yapıyoruz. Sol tarafta nefesinizi verdikten sonra elinizi düşürebilirsiniz. Başımızı öne eğelim. Başımızla çember çiziyoruz. Burundan nefes alarak sağdan yukarı, soldan aşağı inerken yine burundan nefes ver. Bir kez daha sağdan yukarı nefes al. Soldan aşağıya nefes ver. Sonuncusunu yapacağız. Yogada neredeyse hiçbir zaman ağızdan nefes alıp vermiyoruz. Tersini yapalım. Soldan yukarı giderken burundan nefes al. Sağdan aşağı inerken burundan nefes al, ver. Ee, özellikle boyun kireçlenmesi yaşıyorsanız bu yumuşak egzersizler sizi çok rahatlatacaktır.
Ve üçüncüsünü yaptıktan sonra başımız önde sarksın. Parmakları kenetliyoruz ve başımızın arkasına koyuyoruz. Dirsekleri yer çekimine bırakalım. Yani şu omuz kısmında ve boyun kısmında hafifçe bir gerilme hissedeceğiz. Dirsekleri tamamen yer çekimine bırakın. Belimizin üst kısmına kadar, omuzlara kadar bir gerilme hissedebilirsiniz. Bu normaldir. Parmaklarımızı açalım. Ellerimizi yumruk yapıyoruz. Çenemizin altına koyalım ve yavaşça başımızı geriye doğru ittiriyoruz. Dirsekleri olabildiği kadar birbirine birleştir. Eğer birleşmiyorsa hiç sorun değil. Ne kadar yaklaşırsa. Tekrar elleri başının arkasında kenetle, dirseklerini yer çekimine bırak. Sırtın dümdüz olsun. Son bir defa elleri yumruk yapalım, çenenin altına koyalım ve yavaşça geriye doğru ittiriyoruz başımızı. Dirsekleri olabildiği kadar birleştir. Yavaşça ortaya gel. Ellerini tekrar dizlerin üzerine koyabilirsin. Başını yavaşça sağa doğru çevir. Omurga dümdüz ve karşıya baksın. Ortaya gel, sola doğru çevir. Bunlar çok kolay egzersizler. Aslında e, yoganın olmazsa olmazı ama kolay olduğu için insanlar pek yapmıyorlar. Sizler her gün, sırası çok önemli değil, bunları yapmaya gayret edebilirsiniz. Nefeslerle yapalım. Nefes al, sağa bak. Nefes ver, ortaya gel. Nefes al, sola bak. Nefes ver, ortaya gel. Kolları kaldırıyoruz. Kocaman nefes al. Yukarıda avuçlarını birleştir. Nefes verirken ellerini indir. Bu duruşa namaste duruşu diyoruz. Selamlama duruşu. Tekrar nefes al, kollarla yukarı kalk. Nefes verirken eller göğüs kafesinin önünde. Bir kez daha nefes al.
Ve nefes ver. Harika. Sağ elimizi sandalyenin sırtına koyuyoruz. Sol elimiz de sağ dizimizin dışında. Gövde tam karşıya bakıyor. İlk önce nefes alarak omurgayı yukarı doğru, tavana doğru uzatıyorum. Nefes verirken sağa doğru kıvrılıyorum. Buradayken nefesinizi tutmayın. Doğal nefeslere devam, burundan her zaman. Olduğun yerde kal, nefes alarak başının tepesini sanki tavana doğru uzatırcasına biraz daha doğrul ve nefes verirken bir tık daha arkadaki duvara doğru çevril. Başında bir sorun yoksa boynunda arkaya bakabilirsin. Eğer boyun rahatsızsa sağ tarafa bakmaya devam edebilirsin. Haydi bakalım ön tarafa gelelim. Nefes al, iki kolu da uzat yukarı. Eller birbirine paralel. Diğer tarafı yapıyoruz. Bu sefer sol elim sağ, pardon sağ elim sol dizimin dışında. İlk önce gövde tam karşıda, çok önemli. Nefes al, omurgayı uzat, nefes verirken sola doğru çevrilmeye başla. Dediğim gibi boyunda bir rahatsızlık varsa sola bakmaya devam et. Yoksa başını tamamen arkaya doğru çevirebilirsin. Buradayken tekrar nefes al. O omurgayı biraz daha uzatabilir misin? Nefes verirken belki bir milim daha çevrilebilirsin arkaya doğru. Ortaya gel. Kolları yukarı gönder. Nefes al. Avuçları birleştir. Nefes ver. Harika. Şimdi sağ ayağımızı sol dizimizin üzerine koyuyoruz. Harika. Şu sağ kalçada hafif bir açılma hissedeceksiniz. Sağ eliniz sağ dizinizde olabilir ama çok fazla böyle bastırmanızı istemiyorum. Tatlı bir, ufacık bir esnetme. Sol eliniz istediğiniz yerde olabilir, sol bacağın üzerinde olabilir. Omurgayı dikleştir ve çok yumuşak bir şekilde sağ elinle sağ dizini birazcık, çok çok az yere doğru açmaya çalış.
Haydi diğer tarafı yapalım. Sağ ayağı yere koy. Sol ayak sağ dizin üzerinde. Sol elim sol dizin üzerinde. İlk önce her zaman, her duruştan önce omurgayı düzelt, uzat. Bütün hastalıklar omurga ile ilintilidir. Omurgayı gerçekten uzatmayı bilmemiz gerekiyor. Genelde böyle e, gün içinde hep omuzlar düşük, göğüs kafesi içine kapanmış bir şekilde dolaşıyoruz. Onu değiştirmemiz lazım. Sol elimizle çok yumuşak bir şekilde acıtmadan hafifçe dizimizi yere doğru ittirelim. Ve tekrar sol ayağı yere koyuyoruz. Bir kez daha sağ ayak sol dizin üzerinde. Ellerimi sol bacağımın altından geçiriyorum ve ellerimi kenetliyorum. Ayak parmaklarının üzerine gel. Yani sol ayak parmaklarının üzerindeyim. Ellerimi kenetledim sol bacağımın altına ve kendimi geriye doğru çekiyorum. Sol ayak tabanını yere koy. Sağ ayağı da yere koyalım. Diğer tarafı yapıyoruz. Bu sefer ellerimi sağ bacağın altından geçiriyorum. Parmakları kenetliyorum ve sağ ayak parmaklarımın üzerindeyim. Kendimi de geriye doğru çekiyorum. Şu omuzlarda tatlı bir gerilme hissedeceksiniz. Ve tekrar sağ tabanı, ayak tabanını yere koyuyoruz. Sol bacağı da indiriyoruz. Güzel. Ellerimizi sandalyeye koyalım rahat bir yere. Çok fazla arkaya oturmayın ki ellerinize yer gelsin. Sağ ayağımı kaldırıyorum yere paralel bir şekilde ve olabildiği kadar sırtımı düz tutmaya çalışıyorum. Bu eğer sizin için çok zorsa tekrar sağ ayağın altına ellerinizi kenetleyip biraz ellerinizden destek alabilirsiniz.
Yavaş yavaş ayağını yere koy. Sırtını düzelt, omurgayı tavana doğru ittir, nefes al. Sol bacağı kaldır. Sol ayak parmakları kendine doğru çekilsin. Zorlanıyorsan ellerini bacağının altına koy, kenetle ve destek al. Tekrar yere koy. Ellerimiz tekrar sandalyede, bir kez daha yapacağız. Şimdi herkes elleri olmadan deneyecek. Birkaç saniye. Karnını iyice sık, hazırla kendini e, egzersize. Artık zihin biliyor neyle karşılaşacağını. Nefes al, kaldır, burada dur. Şimdi ellerinle destekle ve tekrar yere koy. Diğer tarafı da yapalım. Pardon. Sistem sadece on dakikam kaldığını söylüyor. Diğer tarafı da yaptık. Elle destekledik. Ve tekrar yere koyuyoruz. Eğer yanınızda bir yastık varsa dizlerinizi üzerine koyun. Yoksa da yastıksız da yapabiliriz. Evet, herkesin bir yastığı var. Harika. Nefes al, kolları yukarı doğru uzat. Ve nefes ver, yavaş yavaş in. Kendini bırak yastığın üzerine. Eğer e, tansiyon sorunun varsa başını düşürme. Başın yukarıda kalsın. Nefes al, kolları yavaş yavaş kaldır. Harika. Nefes ver, tekrar iniyorsun ama inerken şöyle sırtımız yuvarlak değil, yandan göstereyim. Sırtım olabildiği kadar düz bir şekilde iniyorum. Ondan sonra iyice bırakıyorum kendimi yastığın üzerine. Nefes al, yukarı. Yukarı çıkarken aynı şekilde ileri doğru uzanmaya devam ediyorum. Ve yukarıdayım. Bir kez daha yapalım. Diğer taraftan göstereyim. Ayaklar kalça aralığında açık. Nefes al. Yukarı doğru uzan. İlk önce omurgayı iyice uzat. Nefes verirken düz bir omurgayla aşağıya doğru bırak kendini. En son sırtını yuvarlayabilirsin. Kollar serbest.
Yukarı çıkarken de aynı şekilde ileri doğru uzayarak yukarı çıkmak mümkün mü? Dene, sırtını düz yaparak ve ellerini tekrar dizlerin üzerine koyabilirsin. Artık buna ihtiyacımız yok, yere koyalım. Sağ elimizle sol el bileğimizi tutacağız ve yukarı kaldırıyoruz kollarımızı. Sağ el bileğinle sol kolunu yukarı doğru uzatmaya çalış. Şurada sol tarafta obliklerde iyice bir gerilme hissedeceksin. Nefes al, nefes verirken birazcık sağa doğru eğil ve burada kal. Çok kolay değil biliyorum. Ama vücudun merkezini harika bir şekilde güçlendiriyor. Nefesini tutma. Ortaya gel. Diğer tarafı yapıyoruz. Yani sol elimle sağ el bileğimi tutuyorum. Yukarı doğru iyice uzatıyorum sağ kolumu. Nefes al, nefes verirken. Haydi bakalım birazcık sola doğru eğilelim. Ortaya gel. Kollarını aç. Kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Sağ elim sol kolumun altından geçsin. Ve bu şekilde ellerin dışını birbirine birleştirmeye çalışıyorum. Tekrar gösteriyorum. İlk önce iki kolum önde. Sağ kolumu sol kolumun altından geçiriyorum. Dirsekleri kırıyorum ve ellerin dış kısmını birbirine yaklaştırmaya çalışıyorum. Şimdi burada yapılan hata genellikle dirsekler yere doğru oluyor. Hayır, dirsekler olabildiği kadar yere paralel. Yani kaldırıyoruz. Kollarını aç, ileri gönder. Bu sefer tam tersini yapalım. Sol kol sağın altından geçsin. Dirsekleri kırıyoruz ve ellerin dış kısmını birbirine yapıştırmaya çalışıyoruz. Dirseklerimi düzeltiyorum. Eğer yerdeyse kaldırıyorum ve yere paralel bir şekle getiriyorum.
Tekrar kolları aç. Öne doğru uzat. Avuç içleri birbirine paralel. Sol kol böyle kalmaya devam etsin. Sağ kolla geriye doğru açıl ve sağ avucunu görmeye çalış. Tekrar öne doğru gel. İki kol paralel. Aynı şeyi diğer taraftan yapıyoruz. Sol kol açılsın ve sol avucunu görmeye çalış. Tekrar ortaya gel. Ellerini dizlerinin üzerine koyabilirsin. Gözlerini kapat. Nefesine odaklan. Devam edin. Kaç dakika kaldığına bakacağım. Evet. Üç dakikamız kalmış. Dersi yavaş yavaş sonlandıralım. Düşürelim tempoyu. Omuzlar düşük. Yüz kaslarını yumuşat. Ve tekrar nefeslere dönelim. Hiç zorlamadan, büyük büyük nefesler alıp vermeden sadece doğal nefeslerini fark et. Burundan gelen soğuk hava, havanın farkında ol. Akciğerlere insin. Akciğerlerden çıkan ılık havanın da farkında ol. Tamamen farkındalık çalışması. Nefesinize ne zaman odaklanırsanız o kadar zihniniz rahat eder, sükunet bulur. Yüzünü yumuşat. Avuçlarını kalbinin önünde birleştir. Gözler kapalı kalmaya devam etsin. Başını hafifçe öne doğru eğ. Ve şükredelim her şey için. Başımıza ne geliyorsa veya ne gel- gelmiyorsa hepsi için şükredelim. Sağlıklı kalmaya devam etmek için niyette bulunalım. Biz, sevdiklerimiz ve tanımadığımız herkes.
Son bir defa burundan derin bir nefes alalım. Ve yine burundan yavaş yavaş verelim. Gözlerimizi aralayabiliriz. Dersimizi namaste diyerek bitiriyoruz. Öne doğru katlanıyoruz. Namaste. Çok teşekkür ederim. Hatırlayabildiğiniz kadarıyla bütün bu egzersizleri evde de yapabilirsiniz. Yataktan kalkarken olabilir veya vücudunuz biraz daha e, ısındıktan sonra da yapabilirsiniz. Sırası hiç hiç önemli değil. Aklınıza gelenleri yapın lütfen. Gayet e, güvenli bir şekilde yapıyoruz. Sandalyenin üzerinde yapıyoruz. E, başka derslerimiz olacak tabii ki. İleriki derslerde biraz daha ayakta hareketler yapacağız. Yavaş yavaş alışıyoruz, bedenimizi alıştırıyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Namaste. Sağlıkla kalın.